Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aslında e, beklemiyordum bu, bu saatte gelmesini pek beklemiyordum. mister Pound alışverişi arkadaşımdan rica etmiştim. Arkadaşım da benim için alışveriş yapmış. Ben e, neydi, maske istemiştim. Maske almış. Bir de e, şey böyle bantlar istemiştim. Bantlar almış işte. Size şimdi göstereceğim onu. Şöyle bir maske almış arkadaşım. Maske istemiştim. Burada Türkçesi yazmıyor yine. <laughs> E, Face Facts'in bir maskesi, rica ediyorum. Bu marka <laughs> artık T R yazısını ekleyebilir markasına. Gerçekten yani bakıyorum, İngilizcesinden de anlayabilirim aslında. yirmi ve otuz dakikada. yirmi ve otuz dakikada suratta bekle, bekle, bekliyormuş. Banana milkshake, muzlu milkshake maske. Nourishing Pride Sheet Mask. <laughs> İngilizce. Burada bu hırkamı çok seviyorum arkadaşlar. Şöyle size de göstereyim. Böyle kısa bir hırka ama ben gerçekten aşırı seviyorum. Giymeye kıyamıyorum yani. Öyle bir hırka benim için. Şöyle rengi biraz yaşlı moruklar gibi <laughs> olabilir ama gerçekten çok seviyorum. Şöyle göstereyim ben hırkayı. Kısa zaten böyle. Şöyle düğmeleri var. Yani ben gerçekten severek giyiyorum bu hırkayı. Çok tatlı bir hırka. Öyle arkadaşlar. Bu sevmeye kıyamadığım hırkamla size videoyu açtım. Böyle bir maske aldım arkadaşlar işte. Banana, banana şeklinde böyle şu, şu şekilde büyük ihtimalle. Maske bence çok tatlı. Baksanıza şu şekilde çıkacak. Ben bunu videoda size gösteririm zaten. Böyle bir maske almış. Aldım. Aldık. Ee, bu da Çeki Chorus e, doğum günü pastasıyla alakalı büyük ihtimalle. Çok güzel maskeleri var ya bu Face Facts'in. Gerçekten ben çok beğeniyorum. Böyle bir maske almış bir de. Bu şekilde. Böyle bantları almış arkadaşlar, iki tane yine. İçinde çok az oluyor çünkü bunun, o yüzden iki tane aldım. Ee, böyle yine e, maske, ikili maske bu şekilde. Bu şekilde bir ikili maske arkadaşlar.
Bu da böyle iki tane maske var içinde. Bunlarla video çekeceğim arkadaşlar size. Bunun da Türkçesi yazmıyor. Yine İngilizcesinden baktığımda ıı, içinde yirmi dakika bekletiliyor yine. İçinde ne var biliyor musunuz? Ee, bakıyorum hemen. Ee, Resmen nereye bakacağım? <laughs> on beş dakikada bekletiliyor. İçindekiler yazmıyor pek fazla. Ha, asit, hyaluronik asit ve aloe vera varmış içinde. Hyaluronik asit ve aloe vera. İkisi de zaten aynı. Bunlarla bir video gelecek. İkisinde de hyaluronik asit ve aloe vera var arkadaşlar. Başka? Evet, bu kadar. Güzel hyaluronik asit kullanmak ben severim yani. Diğerlerinin içinde, içeriğinde ne vardı ben bakmadım. Ha. Hydro bir şey bir şey var bunun içinde de. Evet, bunlar da aynı şekilde var. Güzel maskelere benziyorlar. Doğum günü pastası gibi, bu da emoji maskesi gibi. Öyle arkadaşlar işte bu şekilde. <laughs> Maskelerimi sizle beraber video çekeceğim. Aslında açıp açıp mı koysam, açıp koyayım daha iyi olur. Böyle iki tane var içinde. Parmağım hala yaralı. Yaralıyım, yaralı. <laughs> Yaralıyım arkadaşlar. dört, beş, altı, yedi maskem var. Bundan toplamda yedi video çekeceğim. Anlamına geliyor. Ben kağıt maskeleri daha çok seviyorum arkadaşlar. Diğer türlü maskeleri sevmediğim için. Maskede kağıt maskeyi seviyorum. Öyle bir yapım var. O yüzden kağıt aldım. Vegan maskelermiş bunlar bir de. Shake mask diyor. Vegan. Aynen vegan maske. Şöyle koyayım. Bunları da çıkartayım arkadaşlar. Kutularını atayım diye düşünüyorum. İçinden keşke bu kadar az çıkmasa. Ve şeyi de yok. Evet. Olsun. Olsun. Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Çok az koyuyorlar içine gerçekten. Evet. Bunu da çıkarttık bunları. Kutularını çıkarttım arkadaşlar. Şimdi e, bunları da koyayım bir kenara. Maske alışverişim arkadaşlar. mister Pound'dan maske alışverişim olarak söyleyeyim size. Bunlar maske alışverişim işte. Ben maskeyi çok sevdiğim için, yani size de video çekmek için bu şekilde maske aldım. Şalım da düzgün olsa. Arkadaşlar bu şekilde. O zaman arkadaşlar videoyu kısa tutacağım. Çünkü bu yani bu bir maske alışverişiydi. O yüzden videoyu kısa tutacağım. E, maske alışverişimde Face Facts'in maskesinden başka işte Nivea'nın maskeleri var burada. E, Nivea'nın maskeleri var. Şey, Dermokil'in maskesini gördüm. Nivea'nın gördüm. Zaten ben sizinle kullandım. E, bir de şey, e, bir marka Neutrogena'nın maskesini gördüm. Onlar normalde çok pahalı. yüz elli iki yüz civarında falan. Zaten bir, bir kere falan almıştım. Sizinle kullanmıştım videoda. Belki hatırlayanlarınız olur arkadaşlar. Bunlar daha uygun olduğu için Face Facts'in maskeleri. Ben bir de kağıt maske sevdiğim için bunları aldım. Bu şekilde. Bugün çok video çektim. <laughs> Dünden beri bir sürü video çekiyorum arkadaşlar. Bu şekilde. O zaman kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenip bildirimleri açıp güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.